Hem nem nem nem.
<coughs>
Dondum ya. Bu ne soğuk böyle. Allah'ım yarabbim, ısınacak bir şey de yok. Ne yapacağız ya? Of ya, kömür de kalmamış. Bıktım bu fakirlikten, bıktım. Abi, Peluş abla, kalkın, ben dondum ya. Valla altıma edeceğim o soğukta.
Sakar hastayım. Oğlum ne vuruyorsun ya? Manyak mısın? Hastayım ben.
Ya donuyorum donuyorum.
<coughs>
Ondan hasta oluruz zaten. Buz gibi.
Aa, fırında kapanmış. Arkadaşlar günaydın, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben bugün iyi değilim vallahi, hasta olmuşum ya. <coughs> Aşkım iyi misin sen?
İyi misiniz?
Ya odunumuz bitmiş. Ben odun toplamaya gideyim mi?
Toplarız şimdi, toplarız. Ne kalmış sandıkta, baktınız mı? Yemek falan var mı?
Balık.
Bir tane pişmiş.
Yok ki.
Bu ne la? Örümcek gözünü hanginiz sandığa koydu?
Ben koydum.
Sakar, örümcek gözü mü yiyeceğiz bu yaştan sonra? Manyak mısın ya?
Ben yiyorum ben.
Yeme bir daha, zehirlenirsin abim.
Ya yemek yok ya, acıktım. Çok fakiriz biz.
İki tane yumurta var, haşlarız onu. Hadi gelin biraz çöp falan toplayalım bari.
Abi burada yumurta.
Aha. Ana, Noob yumurta verdi la.
<chuckles>
Helal olsun sana Noob. Al bunu içeri koy.
Ver onu koyayım.
Tavuğun ismini nasıl koydun lan?
Ben koymadım Sakar, sen koydun, hatırlamıyor musun?
Hii!
Ha doğru.
Yumurtayı kırdım. Düştü.
Aşkım yumurtayı nasıl kırdın? Fakiriz zaten biz, gözünü seveyim ya.
Ya aşkım kapıyı açayım dedim. Elimden düştü.
Neyse hadi onu bunu boş ver. <coughs> Gidip biraz çöp toplayalım.
Hadi ben bakıyorum o zaman etrafa.
Ben de bakıyorum.
Siz buraya bakın, ben ilerlere bakacağım. Fakir olmak ne kadar zor bir iş ya. Bütün gün çöp toplamaya kalkıyoruz arkadaş. Şuna bak ne güzel eğleniyor Mahmutlar. Bir gün ben de zengin olacağım.
Boş.
<gasps> Allah, elmas buldum. Lan çöpten elmas çıktı.
Elmas mı buldun?
Vallahi çöpten elmas çıktı. Plastik, tuvalet kağıdı, flint, elmas buldum çöpten. Allah'ım çok teşekkür ederim Allah'ım.
Dur dur ben de bakacağım.
<laughs> Bir tanecik elmasım oldu.
Onu buldum.
Son param 25 kuruştu arkadaşlar. Bunun hastaneye gidemiyordum. Ama bu elmasla hastaneye gidebilirim bugün. Belki ilaç alırım.
Balta buldum. Balta buldum.
Şuna bak, fakirlikten balta bulunca seviniyoruz artık. Başka çöp yok mu? Aha burada da var. Bunu ben alayım bari. Aç bakalım şunu. Aa, 1 dolar buldum. Çöpe 1 dolar atmışlar. Ekmek param da çıktı.
Dur ben de şuna bakacağım.
Flint var.
Boş.
Kemik atmışlar. Aa, 2 tane 25 kuruş daha buldum. 1 25 1.75'im oldu. Allah çok iyi. Bu da boş. Çöp arayın, çöp.
Çöp yok.
Hii! Aşkım.
Efendim aşkım.
Neredesin?
Çöp topluyorum vallahi. Bütün çöpleri almışsınız ama.
Bak.
Hii, o ne aşkım? O altı kolye mi buldun?
Evet. <chuckles>
Uy, bunu çöpçü Mahmut'a satarız. Ya bugün çok şanslıyız var ya, vallahi billahi. <coughs>
Abi.
Seni de hastaneye götürelim artık.
Aha, Sakar'ın sesi geliyor. Neredesin Keltoş?
Kayboldum
Nereye gitti bu çocuk ya? Sakar. Sakar.
Neredesiniz lan, ben köydeyim.
Şunu saklayayım da görmesin Mahmutlar. Şüphelenir hırsızlık var diye. Sakar. Keltoş. Heh. Ne oldu? Nereye düştün sen?
Bunlar çıktı.
Ver de bunları çöpçü Mahmut'a götürelim. Aşkım hadi gel çöpçü Mahmut'a gidiyoruz. Aa, yumurta buldum.
Geldim geldim.
Sakar al bunu sen taşı. Yengen yumurtayı düşürüp kırıyor abim, al şunu.
Evet.
Bunu sabah kahvaltısına sakla, tamam mı?
Tamam.
Meloş.
Aşkım geliyorum, çöpleri alıyorum.
Neredesin? Aha burada da çöp var. Bunu aldınız mı? Almışlar.
Neredesin?
Aha burada da çöp var. İnşallah bunu almamışsınızdır. Bunu da almışlar. Bakayım burada da var.
Bende balta var, onu bırak mı?
Kırarız kırarız. Önce Meloş'u bulalım da çöpçü Mahmut'a gideceğiz daha.
Aa, burada çöpçü.
Aa aşkım.
Geldim.
Gel hadi eşyalarını ver de çöpçü Mahmut'a gidiyoruz. Eşyaları satacağım.
Tamam, bunu al.
Ver bakalım.
Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al. Bunu al.
Tamam. Gidip çöpçü Mahmut'a bunları satalım. Bakalım ne kadar paramız olacak.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Para kazanalım.
Bana ilaç alalım ama ya.
Sakar, Sakar, Sakar.
Vallahi ben kötü hissediyorum.
Sakar al al.
Aha burada çöpçü Mahmut.
Aşkım gel.
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Al.
Ana patatesi nereden aldın?
Tarladan aldım. Hı hı.
Ya aşkım haram haram. Haram işleme ya. Ben yemem.
Hayır, sürmüşlerdi, dışına dökülmüş.
Selamünaleyküm çöpçü Mahmut. Nasılsın, iyi misin?
Aleykümselam, hoş geldiniz la.
Hoş bulduk. Siz bir dışarı çıkın ya. Sakar he, dışarıda bekleyin. Mahmut abi bir sürü eşya topladım.
Hani valla valla fakir misiniz nesiniz de bunlar ne?
Oha aşkım seni bulduk, kolye çok para veriyor Mahmut abi. Mahmut abi şunu alayım.
Bakayım.
Onu nereden buldunuz lan?
Çöpte bulduk.
Hani yalan söylemeyin valla polis aram doğru söyleyin la.
Vallahi çöpte bulduk Mahmut abi. Şunları da alalım şöyle. Allah paraya para demeyeceğiz bugün. Hastane param çıktı.
Hani ne şanslısınız la.
Mahmut abi hastayım zaten ya.
Hani geçmiş olsun geçmiş olsun.
Sağ olasın. Sen nasıl ısınıyorsun burada? Biz donduk gece ya.
Hani benim alttan ısıtmam var.
Alttan ısıtma mı? Oha!
He burada yatıyorum yere yatıyorum.
Bakayım, bakayım.
Çöpçü Mahmut'un bile alttan ısıtması var.
Oha.
Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bir de benim halime bakın ya. Neyse. Şunları da alayım şöyle. Allah param gitti. Şunu alayım ben Mahmut abi. Tamamdır. Bunu da ver. Çubukları sonra satayım olur mu Mahmut abi?
Hani olur lan ne olmasın?
Şunları da alayım. Tamam. Şimdi gidip paramızı hesaplayalım arkadaşlar. Bakalım ne kadar toplamışız. Aşkım.
Efendim.
Sakar nereye gitti?
Oturuyordu.
1 lira. Allah rızası için 1 lira.
Sesi geliyor bu çocuğun. Sakar neredesin?
Allah rızası için 1 lira 1 lira.
Allah Allah. Dilenci mi oldu bu çocuk? Sesi geliyor, kendi yok. Nereye gitti acaba? Köye doğru gideyim bakalım.
Görmüyorum ki.
Sakar. Keltoş. Aha. Lan manyak dilencilik yapıyor. Manyak mısın sen? Niye dileniyorsun?
He, para veriyor, sus ya sus.
Al sana para. Bir daha dilenme, al.
Bu ne ya, bana bir 5 5 lira gider, 5 lira gider.
Ulan dilenci bile memnun değil arkadaş. Bu nasıl iş?
<clears throat>
Şimdi şu paramızı hesaplayalım. 64, 128, 17, 138. Toplamda 145 liramız oldu bugün.
125 lirası doktora gidecek ona ayır.
Oo.
125 lirası doktora gidecek. Doğru. Şöyle ayırayım. Tamam, bunlar doktor parası.
Hadi gidiyoruz. Doktora doktora.
Bunlar da 20 lira var. 23'e bölemeyiz.
Yok onu bölme, onu ekmek alırız. Peynir alırız. Onunla ekmek arası peynir yapıp tosta basarız.
Ya saçmalama. Şey yapalım istiyorsanız, balıkçıya da oduncuya gidelim, biraz çalışalım.
Olur.
Tamam, oduncuya gidelim.
Bana uyar.
Oduncu mu? Ya Sakar, ben bıktım ağaç kesmekten. Gidip balık falan tutalım.
Ama baltamız var, baltamız var.
Aa doğru. Şöyle yapalım. Sen ağaç kes, biz Meloş'la balık tutalım. <gasps> Yumurta.
Tamam.
Allah, beleş yumurta. Aha.
Hani nerede? Ben alacağım.
Aşkım kırıyorsun sen bunları. Bende kalsın.
Yok yok kırmam ya. Bir kerelik oldu diye.
Al bakalım.
Oduncu abi bana iş verir
<laughs>
Hadi gidelim.
misin abi?
Hadi gidelim.
Olur yavrum olur.
Balıkçı neredeydi ya? Denize yakın bir yerdeydi. Gel aşkım gel, bu tarafta olması lazım.
Geldim aşkım.
Aha gördüm balıkçıyı. Gel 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 gel. Aha burası.
Geldim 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 geldim.
Gidip biraz balık tutalım arkadaşlar. Para kazanmam lazım. Gel aşkım gel. Aç kapıyı.
Açtım.
Selamünaleyküm Mahmut abi.
Aleykümselam yavrum.
Olta satıyor mu ya? Balık tutmaya geldik biz bugün.
Satıyorum satıyorum 10 TL.
10 TL mi? Allah alıyorum. 10, 20. Aşkım bütün para bitti. Tek hastane parası kaldı.
Yok yok hastane parasını sakın harcama. Gel şimdi balık tutar para biriktiririz.
Dur sen tuta dur. Ne kadar veriyor Mahmut abi? Balık başı 5 lira. Oo, balon balonu 10 lira veriyormuş aşkım.
Çok iyi.
Hop. Hadi bakalım, inşallah balık tutarız arkadaşlar.
Ben şimdi tutacağım.
Bugün parayı bulmam gerekiyor. Hadi bakalım. Hadi ya.
Gelmiyor ya.
Vallahi burası şanssız yer galiba. Hiç balık falan görmedim. Aa geliyor. Geldi. Hii, tuttum. Tekte tuttum.
Ne tuttun?
Allah. Balon balığı tuttum. Oltanın parasını çıkarttım.
Dur bana da geliyor bana da geliyor.
Uy.
Çektim. Aa, normal balık geldi.
Aşkım Sakar nerede bu arada?
Odun toplamaya gitti ya o.
Keşke yanımıza gelse ya. Ha geliyor. Çek Meloş.
Hop tuttum.
Ana. O balık para etmiyor ama.
Bakacağız.
Bakacağız, göreceğiz. Arkadaşlar sizler de bu arada abone değilseniz abone olarak ve videoya like atarak bize destek olabilirsiniz.
Geldi geldi geldi. Tuttum.
Abi.
Aha, gel gel Keltoş, balık tutuyoruz.
Çek çek.
Ben zengin oldum.
Oy tuttum. Bunu da satacağım. Ne oldu?
Ben zengin oldum. Bak ne kadar topladım.
Oha lan, bu paraları nereden buldun? Hii.
Oduncu da.
Aşkım balık tutmaya gerek kalmadı.
Nasıl kalmadı?
Baksana deste deste para toplamış Sakar.
Aa, nerede topladın? Kimden çaldın bunları?
Çalmadım oduncu abi 4 tane Odun 10 TL veriyor.
Keşke oduncuya gitseydik ya. Balık tutmayacağım bir daha. Hadi gidelim buradan.
Hadi gidelim gidelim.
Dur ben şu tuttuğum balıkları satayım da.
Sat o balıkları sen. Heh.
Hadi takip et beni, hastaneye götüreceğim seni. Ben yolu biliyorum.
İyi hadi gidelim yavaş yavaş. Aşkım takip et bizi.
Ben de. Tamam aşkım. Şunları toplayayım geliyorum.
Hala balık alma peşinde. Balık satma peşinde.
Ya paramız var zaten, gel gel.
Hadi gidelim yürü.
Hadi gel gidelim.
<coughs>
Buradan da zengin köye geçelim, olur mu?
Aynen aynen. Zengin köyü bulursan geçersin. Zengin köy mü var etrafta? En fakir köy bizimki.
Var.
Saçmalama Sakar. Hani nerede hastane?
Ya, tamam gel gel götürüyorum, gel takip et gel.
Dur Meloş geride kaldı ya. O da gelseydi keşke.
Geliyorum geliyorum aşkım siz gidin.
Dur bekleyelim bekleyelim bekleyelim.
Ya beklemeyin.
Bence de. Bekleyelim gelsin ya.
Gelsene ya, niye gelmiyorsun?
Ya şu paraları alıyorum.
Aşkım. Aşkım.
Geldim. Nerede bunlar?
Allah Allah. Sanki kaç tane balık tuttuysa 3 tane balık tuttu, hala parasını alamadı.
Üç tane balık tutmadım. Sesin geliyor seni göremiyorum. Neredesiniz?
Köyün ortasındayız.
Ay gördüm.
Buradayız buradayız ya.
Aha. 3 tane balık satacaksın. Akşam oldu ya. Çok yavaşsın.
Aynen üç tane balık. Adamın sattığı oltayı görmedin mi sen? Al.
Oha! Oha, bu kadar parayı ne ara topladın sen?
Aa, bunları da yeriz.
Aşkım sen bu kadar balık tutmadın ki.
Tuttum.
Tutmadı.
Neyse. Bu para bir yerden geliyor ama hayırlısı. Hadi gidelim hastaneye.
Hayır oltayla tuttum.
Haydi.
Var ya kesin bir şey buldu benden saklıyor arkadaşlar. Fakir olunca demek ki böyle şüphe ediyor insan. Neyse.
Biraz hızlı ol da abi, hızlı yetiştireyim.
Hastayım hastayım Sakar, ne yapayım Allah Allah.
Bak burada kaleler var, görüyor musun? Bak burada burada.
Aha. Burası buz şehri.
Tamam arkasında.
Buz şehrinin arkasına mı düşüyor hastane?
He.
Allah Allah, soğuk diye hiç gitmemiştim arkadaşlar daha önce.
Aşkım ya sana ineği kesip deriden ceket falan mı yapsam ayakkabı hasta olur musun?
Vallahi bilmiyorum, üşüttüm ama. Şu taraftan gideceğiz herhalde.
Abi bende bu var ha. Şunu alsana, bende bundan var.
Neye bakayım?
Al al, bunlar seni oradan korur.
Lan vardı, niye söylemiyorsun? Şimdi mi söylüyorsun? Hem bunlar olmaz Sakar. Bunlar chain, demirden. Bunlar daha çok üşütür beni. Hadi gidelim.
Yok üşütmez ya.
Oo, biraz soğuk ama arkadaşlar idare edeceğiz. Hastane. Bu ne lan? Sakar, portal var burada.
Tavşan.
Hey hey gelin buraya gelin.
He oradan geçeceğiz, oradan geçeceğiz.
Lan hastane değil, portal bu. Ana, hani hastane?
Tamam oradan git. Hastane oradan gidiliyor portalda.
Allah Allah. E arkasında demiştin ama.
He. Tamam arkasında işte bak, buzun arkasında.
Önce sen git Sakar, ne olacağını bilmiyoruz.
Hadi gelin gelin, takip edin beni, ben biliyorum. Hadi görüşürüz.
Aha.
Hii.
Gitti la.
Aha gitti.
Aşkım.
Aa, aşkım ben de gidiyorum o zaman.
İyi hadi git, en son ben geleceğim. Hastayım zaten. <coughs>
Bak arkamda kalır gözlerim ha çabuk gel.
Hadi geliyorum. Aha gitti vallahi.
Allah.
Arkadaşlar şimdi hakkınızı helal ediyorsunuz. Ben de gidiyorum portaldan. İnşallah bir şey olmaz.
Allah! Bu ne lan böyle? Kafamı vurdum ağaca. Sakar, Meloş. Hah, buradasınız. Oh be, korktum sizi kaybettiğim için.
Yok aşkım, kaybolmadık, seni bekliyorduk zaten.
Hani lan hastane Sakar?
Gideceğiz. Gideceğiz şimdi.
Her şeyim gitmiş. Aha, benim tipime ne oldu böyle? Tipim düzelmiş.
İyileşti.
Ana, portal hastane miydi yoksa?
He.
Aşkım ben de gerçekten hastane var sanıyordum.
Ben de öyle zannediyordum, az kalsın Sakar'a bağırıp çağıracaktım.
İyi hadi neyse, eve götür bizi Sakar.
Hadi gelin gelin. Ne evinden bahsediyorsunuz? Daha güzel bir yere gidiyoruz.
Daha güzel bir yere mi? Nereye gidiyoruz la?
Gelin takip edin beni, götüreceğim sizi.
Aşkım bugüne bizi dolandırmaya çalışıyor. Ben sana söyleyeyim.
Hoş geldiniz.
Ya umarım öyle bir şey yapmaz.
Neredesiniz?
Geliyorum dur. Hani nereye geldik biz şimdi? Oğlum ormanlıktayız, manyak mısın?
Hoş geldiniz. Gel gel, hoş geldiniz zengin köyüne.
Lan bu ne oğlum?
Dedim ya götüreceğim diye.
Ana. Oha, burası zengin köyü mü?
He, ben buraya giremiyordum param yok diye.
Şimdi nasıl gireceğiz? Paramız yok.
Paramız var gibi davrandı, üstümüz kirli değil.
Hop.
Evet.
<laughs> Paramız var gibi mi davran? Ana, buradaki ağaçlar da full meyve de var Sakar. Şunlara bak, bir tane elma alalım ne olur.
Hadi hadi.
Alma yok, dur dur, fakir görünürüz.
Doğru söylüyor aşkım, alma alma, bizi fakir sanarlar.
Ha, tamam.
Oy, her şey elmastan zümrütten. Ulan hayalimdeki köy burası benim. <laughs>
Şimdi beni takip edin. Buralarda çeşmeler var. Orada paralar var.
Aha.
Oradan para almamız gerek.
Elmastan Mahmut yapmış adamlar, şuna bak. Bu ne? Oo, zümrüt akıyor bundan.
Hii.
Ana, topa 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 topa
Oha.
Buradan alma, Mahmut bize bakıyor.
topa.
Buradan alma.
Bize mi bakıyor? Yo.
He, gel gel gel.
Oy, arabalara bak. Meloş, Meloş, senin istediğin arabadan.
Gördüm aşkım ya.
Arkadaşlar Meloş'u görüyorsunuz değil mi? Bak bak bak. Çeşmeyi ağzına dayalı bildiğin. <laughs>
Çaplayan ha.
Tamam ya, ne kızıyorsun? Sakar dedi Mahmut bakıyor diye. Aha.
Al bunu al.
Uy, altınlara bak Sakar, zengin oldum la.
He işte burada zengin olabiliyoruz.
Yemek yiyelim mi? Ben çok acıktım. Lütfen lütfen lütfen.
Bir dakika, yemek yeriz. Bu ne? Uy, roller coaster var burada. Elmastan hem de. Buna da binelim.
Binelim mi?
Buna da binelim mi? Ama önce yemek yiyelim. Yengen doğru söylüyor.
Yemek yiyelim.
Açım.
Tamam, buraya girelim o zaman.
Arkadaşlar şuraya bakın. Hayatımda böyle bir köy görmedim. Bu nasıl köy la?
Burası zengin köyü olarak geçiyor.
Uy Sakar, bir tane kötü araba yok ha. Şunlara bak. Dodge Challenger. Şunun unuttum ismini. Neydi bu? Markasını unuttum. Neyse, hepsi güzel araba. Uy. <laughs> Haha, bak bu araba kötüymüş.
Aa, ne güzel araba.
Bu da kesin patron arabası falandır. Aha. Bu Altın Mahmut'un burada ne işi var ya? Merhaba Mahmut. Aha.
Merhaba.
Lan bedavaya silah veriyor bu. Ana. Mahmut, buna da alabiliyoruz mu?
Aldım.
Uy.
Al al paya da al.
Arkadaşlar şuna bakın, bedava silahım oldu. Elma vurabiliyoruz mu?
Aha vurdum valla. Uy. Efendim.
Para da veriyor.
Aldım aldım, altın veriyor bu, para vermiyor ama. Şuradaki çeşmeden ne akıyor acaba? Bir de bunu açayım. Lan hamburger çeşmesi. Oha aşkım koş koş koş.
Oh yemek yemek.
Yemek çeşmesi buldum. <laughs>
Allah. Nyam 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 nyam.
Nam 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 nam.
Ham nyam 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 nyam. Çek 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 çek.
Hastalığım hastalığım kalmadı vallahi, cin gibi oldum ha. Ana bura nere la? Aşkım burada kemik işareti var. Ne yazıyor burada?
Yemek mi?
Pet shop yazıyor.
Pet shop mu? Nasıl pet shop?
He.
Allah. Ben niye çıkamıyorum?
Bismillahirrahmanirrahim. Lan. Oo bu nasıl pet shop?
Hii.
Bu ne la?
Oradaki ne?
Bilmiyorum vallahi. Bu da evcil hayvan galiba.
Büyük bir ihtimalle. Şu ne?
15 elmasa veriyor, 15 zümrüt. 15 zümrüte altın inek veriyor. Oha.
Altın tavuk var, altın tavuk.
Alacağım vallahi. Dur bakayım bir. Altın ineğim oldu arkadaşlar, şuna bakın. Açayım bakalım.
Altın tavuk al, altın tavuk.
Aha. Ana bu beni takip ediyor galiba. Following diyeyim şöyle. Gel bakalım. Dur şu kapıdan çıkayım. Altın inek gel bakalım. Takip et beni. Ha orada kaldı ya. Dur onu following yapmayacağız. Şuna tıklayacağım herhalde. Gel bakalım altın inek, gezelim seninle. O geliyor. Bir dakika lan, bu altın inek değil, bu domuz.
Dolandırıldın.
Domuza da benziyor, ineğe de benziyor. Kapıyı açabiliyor mu? Dur bakayım. Şu kapıyı açalım. Gel bakalım buraya. Ana bu açamıyor kapıyı ya.
Abi buraya gel yemek yiyin.
Aşkım tavuk almışsın, bana da alalım altın tavuk.
<laughs> Altın yumurta yapacak bana tavuğum.
Aha ben de aldım valla.
Gel bili bili bili.
Gel bil bil bil, ben dışarıya koyacağım.
Gelmiyor.
Altın tavuk takip et bakayım beni. Following. Hadi gidelim.
Gelmiyorlar.
Aha Sakar'ın sesi geliyor. Neredesin Keltoş?
Yemek yiyorum.
Aşkım Sakar yemek yemeye gitmiş, biz de gidelim.
Ben yedim ya, bir sürü hamburger yedim.
Takip edin bakayım beni. <laughs> İki tane evcil hayvanım oldu, şu halime bakın. <laughs> Bir dakika, öbüründen de istiyorum ama elmas gerekiyor. Gel aşkım gel. Sakar misafirlerimiz var.
Geldi.
Onlar kim lan?
Bun...
Bak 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 Sakar bak. <laughs>
Ana altın tavuk.
Senin boyunda, ayağa kalksana bir.
Binebiliyor mu?
Saçmalama, nasıl bineceksin tavuğa? <laughs>
<laughs>
Üstüne bineceğim.
Merhabalar, kolay gelsin. Aha aşkım her şey bedava. Meloş para istemiyorlar.
Aşkım tamam, abartma. Abartma, birer tane al ihtiyacımız kadar. Yiyelim, gelin hadi.
Şunu da arkadaşıma alayım. Bunu da tavuğuma, bunu ineğime, bunu keltoşa, bunu Meloş'a, bunu izleyicilere, bunu diğer izleyicilere. Arkadaşlar kola da alıyorum size. Oğlum her şey bedava, istediğim kadar alacağım.
Aşkım. Hadi aşkım.
Tamam aldım ya, hadi gidelim.
Nyam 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 nyam.
Sakar ne yapıyorsun sen dışarıda lan?
He?
Ne yapıyorsun sen?
Silah sıkıyor.
Silah mı sıkıyorsun? Aferin sana. Bana bak. Bunlar bundan sonra benim evcil hayvanım, ona göre.
Oo.
Tamam hadi gidin roller coaster'a binelim.
Cennet buldum.
Sakar.
Cennet buldum.
Cennet mi? Dur geleceğim. Sakar sana da bir tane küp var orada. Onu alalım ama elmas istiyor. Elmas bulamadım ben.
Elmas buluruz. Aha.
Onlar oraya gitsin, ben de şuradaki yere gideceğim. Burada da çeşme var. Bunu açtırmadılardı bana. Açın bakalım bir. Bundan zümrüt çıkıyormuş ya. Bundan ne çıkıyor? <gasps> Elmas buldum, vallahi buldum. <laughs> Hay be. Bunlar gitsin, biz elmasları toplayalım arkadaşlar.
Aşkım koş.
Geliyorum aşkım.
Ne buldun sen orada? Ne yapıyorsun?
Hiçbir şey bulmadım.
Elmas. Çekil, çekil, çekil.
Bu Mahmut ne veriyor? Aa, bu Mahmut da silah. Oo, minigun veriyor. Minigun zamanı. Uhu. Arkadaşlar ben bu dünyayı çok sevdim ya. Siz sevdiniz mi? Yorumlara yazın.
Abi dışarı gel, araba bedava.
Geliyorum geliyorum. Sakar'a bir tane küp alalım şuradan arkadaşlar. Sakar'ın da küpü olsun. Neredeydi o? Altın küp adam diyor. Bir tane alalım bundan. Tamam, bunu Sakar'a hediye edeceğim. Hadi gidelim aşkım.
Hadi gel.
Keltoş.
Araba sürüyor.
Oha. Lan araba almış. Keltoş. Bu Mahmut ne veriyor? Bu da para veriyor. Ver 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 ver. Gel gel, sana hediyem var.
Geliyorum geliyorum.
Hii. Ay.
Lan dur, ezeceğim dur. Allah.
<chuckles>
Mitsubishi sürüyor bir de, şuna bak.
Oha çok güzelmiş.
Al bunu.
Evet. Oo, altı iki bana. Ne?
Takip ediyor mu seni?
Evet.
Aa, takip ediyor. Sakar'ın da şey oldu, evcil hayvanı.
<laughs>
<laughs> Şuna bak, altın tavuk, altın domuz. Altından şey. Yalnız uçaklar çok iyidir ya. Vallahi billahi.
Abi hadi gel seni gezdireyim arabayla.
Arabayı boş ver, ben roller coaster'a biniyorum. Görüşürüz.
Hadi gel.
Merhabalar. Ama bedavaya satıyor vagonu. Bir tane aldım valla.
Ben de geldim.
Evcil hayvanlarımı da bindireceğim ben vagona. Bir sürü alacağım. Şunları da alalım şöyle.
Çekilin.
Ver bakalım. Evcil hayvanlarınızı da bindirin bak. Azıcık ittir şöyle, onlar binerler. Hadi bin bakalım. Ana binmiyor la bunlar.
Ya bana ne bilmiyorlarsa ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum. Hadi görüşürüz. Allah.
Ben de gidiyorum.
Uhu.
Hadi bay bay.
Lan yanlış yerden gittim ben.
Allah. Yanlış yer mi? Hayır.
Çarpışacak mıyız?
Evcil hayvanlarım öldü arkadaşlar. Keşke bekleselerdi orada ya. Neyse yenisini alırız. Nasıl olsa bir sürü var orada. <laughs> Haydi. Aa, Meloş bana yetişti.
Ya benim.
Gelme ya bak, vallahi vururum, ateş ederim ha.
<chuckles> Geldi geldi geldi.
Gel gel gel. Hop. Ha vurdum.
Ya vurma.
<laughs> Hayır. Ha, ha. Aşkım çok yükseğe çıkıyor bu.
Ah, ah, ah. Dur korkuyorum zaten.
Aa, Sakar'ı da gel. <laughs> Sakar'ı küpü aşağıdan takip ediyor Sakar'ı. <laughs> Haha, şuna bak.
Allah.
Aa, Sakar'la çarpışacağız. Sakar hayır.
Arda.
Bu ne la? İçinden geçtik. <laughs>
<chuckles> Çok iyi.
Neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Biz biraz roller coaster'da eğlenmeye devam edeceğiz. Siz de daha fazla video için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Yarın görüşürüz.
Ve bay bay.
Gel gel gel.
Bak vurma. <gasps>
Öldürdüm. Beni mahvedecek. Saklanmam lazım. Sakar, beni toprağa gömelim. <gasps> Geliyor vallahi geliyor.
Neredesin?
Allah kaçın.
Neredesin?
Ah.
Gel buraya.
Ah, videoyu beğenin. Sağda ve solda video çıktı. Onlara tıklayıp diğerlerini izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Aa, gemi var vallahi, gemiye kaçacağım. Allah. Aa!